Hmm, Ay sabah oldu galiba. Horoz öttü. Neyse ben kahvaltıyı hazırlayayım. Limonla çocuklar uyanmamış daha. Ay çantaları da niye kapının önüne koyuyorlar ki? Karan? Ha, kahvaltıyı hazırlamaya gitti herhalde. Şu yapıştırmalardan da bir şey anlamıyorum ki. Çocuklar ara sıra beni korkutmak için yapıyorlar. Beni korkutuyorlar sürekli. Hadi uyanın, kahvaltı hazır. Ha. Durun, kalktım. Öf ya. Dur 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 dur. Geliyorum. Çok güzel ya. Evet çok güzel. Anam kuyruğuma takıldı bu. Neyse yemeğe devam edelim. Hmm, ne güzel ya. Anam düştü çatal. Ben alırım. Sandalyeleri çek. Al. Bu kadar. Ya. Sen niye yatıyorsun ki? Ne? Ben doğrum kalkıyorum. Ben bitirdim. Yanına geçiyorum. Neyse sağmadık. Vazoyu düşürmede bir numarasın ve beni masanın altına çekmekte. Ya düşünüyorum, ne yapayım?
Bitiriyoruz ya. Bitirdik. Neyse ben toplayayım kahvaltıyı. Ay düştü. Aldım. Ve gidiyorum. Tamam geldim. Ay. Ben de şu tarafa oturayım. Hep düşürüyorum. Tamam kalktım. Başla. Tırt tırt tırt. Aa, telefon çalıyor. Alo. Ha? Tamam. O neydi ya? Bakkal arıyor ya. Bakkal herhalde yanlış yere aradı. Herhalde ya. Üf. İkide bir arıyor bizi. Ya ne anlıyor bu arama işini anlamıyorum. Herhalde telefonculuk oynuyor. Telefonculuk mu? Hey, ben telefonculuk oynuyorum. Hala hopiş hopiş hopiş. Şimdi de uyudu. Ne şapşal anlamıyoruz ki. Azıcık biz sohbet etsek mi? Eh, Duman. Ya ismini hep Marina ablayla karıştırıyorsun ya. O hala gitti gelmedi ya. Acaba ne zaman gelecek? Acaba acaba. İstanbul'dan birazdan gelir. Bir eminim. Hadi nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Yok yok ben iyiyim. Asıl sen nasılsın? Bunların bitmeyen sohbeti başladı. Sabah sohbeti deniyor onlara. Ay sabah sohbeti de ne çok ya. Neyse biz de yapalım. İyiyim. Sen iyi misin? Ben iyiyim. Ben iyiyim. Sen nasılsın? Asıl ben iyiyim. Asıl sen nasılsın? Ben iyiyim. Asıl sen nasılsın? Neyse bu kadar yeter. Bitmeyen sohbet de bitti. Ben uyuyacağım. Yatakta uyumayı bir türlü öğrenemedim. Ben gidiyorum yatağa. Biraz süsleneceğim. Diziye bakacağım. Biraz. Bu tarafa. Bu tarafa. <laughs> Tı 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 tı. Tı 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 tı. Sabah oldu mu? Sabah mı? Sen öğlen uyudun. Şimdi kalktın ya. Az önce uyudun sen. Ne? İnanmıyorum. Arabadaydık. Araba mı? Nerede araba var ya? Bizim de arabamız bile yok. He, doğru diyorsun ya. Ya gördüm. Neyse çantaya bakayım. Ya çantada kitap, kalem. Kalem ne işe yarar ki? Bir de ıslak mendil var. Neyi sileceğiz artık? Gözümüze mi? Ding! Biraz abartmadım mı? Elimize sileceğiz tabii. Kızım okul saatin geldi sizin. Of ya. En güzel yerinde kaldım. Tam da onu alıyordum. Hı. Ben aldım çantamı. Sen de al. Tamam. <laughs> Tamam. Neyse buradan biz de izleyelim. Kesinlikle. Aa, akşam olmuş bile. Gidelim. Akşam olmadı daha ama neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu like atmayı, beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı ve istek istemeyi unutmayın. Güle güle.